Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bunu.
Sizinle bugün hamur oynayacağız. Değil mi kızım?
Baba baba.
Videolarımızı beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza. Zümra Kukuli'nin şarkılarını çok sevdiği için şu anda onlara odaklandı. Değil mi kızım?
Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Zeynep oyun oynayacak şimdi.
Baba!
Bas bas.
Baba! Kardeş! Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Hadi sen de söyle.
Zeynep! Zeynep!
Efendim Zeynep, efendim Zümra, efendim.
Sen bunu oynayacak mısın?
Bebek bu benimle oynamaz, bu benim arkadaşım. Bu oynamayacakmış bizimle, burada duracakmış. Sen ne yapacaksın?
Ben alırım.
Hadi oynayalım o zaman.
Sen.
Ben bendeki kırmızı hamur, sendeki?
Ben kırmızı.
O ne?
Turuncu.
Turuncu mu? Ne yapacağız seninle kızım? Ne?
Zeynep!
Efendim?
Sen bunu oynayacak mısın?
Oynayacağım.
Sen bunu kapıdan yapacak mısın?
Ben ağaç yapacağım Zümra, sen ne yapacaksın?
Ben
He? Ne sen bak, sen ne yapacaksın? Ben ağaç yapıyorum.
ben de. Ders yap bundan. Ders yap bundan da.
Dört mü yapayım? Tamam, ondan dört de yaparım ben.
Hangisi yapacağım?
Ben, ben şimdi dört yapacağım. Sen ne yapacaksın?
Ben ben bu ne?
O.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Şarkı kızım.
Kızım yap.
Ben dört yapacağım. Sen dört yap dedin ya, bak dört yapıyorum.
Ne yapıyorum?
Sen yapmıyorsun ama. Bak. Bak ben ağaç yaptım, dört yaptım. Sen ne yapıyorsun Zümra?
Kabrim ya.
Yapsana o zaman. Senin de hamurunu açayım mı ben?
Ne? Ay.
Getir.
Ah. Kaplumbağa burada.
Ben bunu yapıyorum.
Tamam, onu yap ama ters yapıyorsun.
Ben kaplumbağa.
Turuncu hamurla oynuyorsun değil mi anneciğim?
Ben de kırmızı.
Ben kırmızıyla oynuyorum. Bak beş yapacağım.
Canım, canım.
Zeynep, evet Zeynep.
Canım, neredesin?
Buradayım Zümra, sen neredesin?
Ben buradayım.
Ne yapıyorsun orada?
Ben kaplumbağa yapacağım.
Yapsana hadi, bekliyorum.
Ben yapacağım.
Hadi ama bekliyorum, hadi.
Ben yapacağım bunu. Sana da.
Ben beş yapamadım. Olmadı. Bak çıkmıyor Zümra.
Ne?
Yapamadım.
Çıkmadı.
Sıkıştı kaldı. Bak. Olmuyor, olmuyor.
Alayım mı?
Olmuyor, olmuyor.
Sen, sen yaptın mı?
Ben, ben bunlarla, ben bunu beşle oynamayacağım. Sen neyle oynuyorsun? Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Hamurla oynamıyorsun.
Anlıyorum ben.
Oynamıyorsun ama.
Anlıyorum.
Hadi oyna o zaman. Ben de göreyim. Ben yapıyorum hep.
Ben açıyorum ben.
Bak böyle açacaksın bak. Bak. Şöyle elimizle açalım hamurumuzu. Böyle. Böyle.
Gelme.
Bak.
Gelme, gelme.
Bak.
Gelme. Ben yapmadım mı ben?
Efendim, efendim Zümra.
Sen oynayacak mı?
Oynuyorum bak.
Ben oynuyorum ben.
Bak ben ne, neler yaptım bak. Bak K yaptım, dört yaptım, beş yaptım, gördün mü?
Yapmadım. Yapmadım.
Yaptım bak, yaptım, ben yaptım, ben yaptım.
Yapmadım sen.
Ya ben yaptım, ben yaptım.
Ne? Ne?
Efendim kızım.
Kadın sana. Anne da da
Kızım şarkı söylemeye başladı.
da da
Nereye koyduysan oradadır.
da da da. Anne
Nereye koyduysan oradadır. Zümra, Kukuli şarkılarını çok mu seviyorsun?
Gidiyor.
He? Anneciğim. Kızım, hamurla oynayacak mı? He? Zümra abla, Zümra abla niye bakmıyorsun?
Baktım ben.
Bak ama, bak ama benimle oyna.
Oynuyor.
Hadi ama, hadi ama.
Oynuyorum ben.
Hadi oyna benimle.
Bak az oynamıyorum ben.
Oyna, oyna, oyna benimle oyna, benimle oyna.
Sen aç. Pastı parmağını.
Bastırayım, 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 hop.
Bak.
Bak. Bastırayım, bastırayım, bastırayım. Bak. Bastırayım, bastırayım, bir daha bastırayım ben, bir daha bastırayım.
Ben mi yapacağım?
Ben de, ben de, ben de, ben de.
Ben mi yapacağım? Ya.
Bana ne, bana ne, ben de, ben de, ben de.
Bak. Yap.
Ben de, ben de, ben de, ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım.
Ben oynuyorum.
Ben de, ben de. Oley, hamuru tuttum ben. Ha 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 ha. Alamaz ki, aldı. Ben de bunu alırım, ben de bunu alırım. Ben de bunu alırım. Hayır, hayır, hayır. Bu da benim, bu da benim. Benim, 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 benim. Benim, benim, ben alacağım, ben alacağım. Bana ne, ben alacağım. Ben alacağım. Bana ne? Ben de bunu alırım. Bak kocaman. Hayır. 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 Vermem bana. Aa, düştü elimden. Bana ver bana. Tamam tamam, gel oynayalım Zümra abla.
Anlayacağız.
Evet.
Almayacağım bunu.
Teşekkür ederim.
Hatta.
Teşekkür ederim. Ben şimdi bunu...
Eh, evet, hadi oynayalım. Benim. Zeynep, Zeynep!
Efendim efendim.
Sen bundan oynayacak mı?
Oynayacağım. Oynayabilir miyim?
Aynen. Pastı parmağını.
Hmm, bastırdım. Oldu mu?
Hadi. Ben de pastayım. Ne?
Ay çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Sen oynayacaksın mı? Ya Zeynep! Gel.
Geldim, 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 geldim.
Bu yanı başlayacağım mı?
Şöyle getir Zeynep'i. Heh, şimdi bastır ayağını.
Gelme.
Bak böyle yap, böyle.
Gelme.
Efendim abla, efendim.
Sen bak diyeceğim mi?
Basayım mı ayağımla, basayım mı? Hmm. Aa, ayağımın izi çıktı. Çok güzel oldu.
Sen yüzünü yap.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Sen de yüzünü bak.
Yüzünü bastırılmaz ama. Zeynep hasta olur, değil mi? Ayağını bastır, ayağını. Ayakkabısının izi çıksın. Bastır, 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 bastır. Hadi Zeynep'e bastır ayaklarını. Bastırayım mı? Hop.
Kırmızıla oynayacağım.
Zümra abla çok güzel. Oley. Çıktı.
Aa!